Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kumandalı arabamla sürüş süreceğiz burada. Gördüğünüz gibi.
Neredeyiz Arkın Çınar peki? Onu da söyleyelim.
İsmi de unuttum baba söyle.
İnciraltı, İzmir İnciraltı'ndayız. Şöyle.
Arkadaşlar bugün kumandalı arabamla sürüş testi yapacağız dışarıda.
Hı. Arabayı gösterelim mi?
Evet. Arkadaşlar minik olduğuna bakmayın siz yani. Oradan yani büyük görünebilir de aslında çok hızlı. Bir gösterelim mi arkadaşlar?
Hadi bakalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada aranızda Loya'yı bilenler varsa, yani Loya'yı isteyenler varsa öyle bir video da çekeceğiz bir gün. Ama o videoyu da işte ne yaparız bilmiyorum. O zaman sürüş testine geçelim. Arkadaşlar çok çimde de şöyle yapıyor. Çok çimde çok çimde. Bakın şöyle.
Nerede bu ya? Heh.
Drift atarak.
Yakaladım. Drift ya, drift de mi yatıyor?
Aha.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada önde kaldırıyor. Ee, şeyde gidiyor. Kumda gidemiyor. Ama suda gidebiliyor. Zaten ön özelliği.
Hadi bas gaza. Aha.
Arkadaşlar bu arada e, bunun önü var. E, böyle. <coughs> Burayı çıkartabiliyorsun.
Gösterelim mi bir? Aracı bir gösterelim mi? Kaldır bakalım, bir görsünler herkes. Kaldır.
Arkadaşlar burası çıkıyor aslında ama bunu burası satın almamız gerek.
Bakalım şöyle. Ha, burada buradan şunu üstünü çıkartıp değiştirebiliyoruz. Değil mi Arkın Çınar?
Evet.
Evet, hadi bakalım.
Ama üstünü satın almamız gerek.
Tabii alabiliriz tabii ki.
Ama yani fiyatını da söyleyelim baba. Belki isteyenler vardır.
Evet, bunu yurt dışından aldık biz. Türkiye'de yok bu.
Yani Almanya'dan getirdik.
Evet, amcamız aldı bunu değil mi? Arkın Çınar.
Evet.
Bu arada amcana buradan söylemek istediğim bir şey olur mu?
Hmm.
Bir, belki teşekkür edersin.
Teşekkür ederim amcama ama şu da var. Amca üstünü neden değiştirebiliyorsun da derken üstünü değiştirdiğini bildiğini duyunca zaten babam ilk geldiğinde direkt ben arabaya daldım.
Evet, bu arada amcası öpücük yolluyor sana o zaman.
Buradan izleyenlere de fiyatını da söyleyelim. Yurt dışından getirdik de. Fiyatı falan eurola.
elli euro. elli euro al.
elli euro.
Evet. Bu arada elli euronun içinde ne var onu da söylerim. İki tane e, şarj aletimiz var. İki tane akümüz var. Akülü. Ondan sonra e, piller dahil. Aynı zamanda e, su geçirmez.
Vay döndü.
Of, gördüm. Evet.
Arkadaşlar isterseniz şimdi ben tutayım kamerayı. Babam drift attırabiliyor.
Yo, sen de attırabilirsin. Hadi bakalım. İnsanlara dikkat ediyoruz. Bas gaza. Döndür. Biraz yaklaşman gerekir.
Geldim.
Bayağı bir uzaktayız şu an çünkü. Tamam. Bas gaza. Benim gölgem geliyor. Onu hemen şöyle yapalım ya. Bir drift yap bakalım ya. Çevir, çevir, çevir. Evet. Woo, evet. Aferin sana. Çevir, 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 çevir. Uf. Bas gaza. Bunun boyutu tabii ki biraz küçük olduğu için onu da unutmayalım arkadaşlar. bire yirmi galiba.
Wow, süper. Evet arkadaşlar, işte bu da bizim R C arabamızdı. R C e, kumandalı araba. İlla Arkın Çınar dedi bir babacığım, uzun zamandan beri video çekmediğimiz için bir video çekelim. Biz de böyle bir video çekelim dedik.
Arkadaşlar ya siz de sıkılmışsınızdır. Yani hep video izleyeceğiz diye bir şey yok yani aynı video izleyeceğiz. Biz de böyle bir video çekelim.
Evet ve bizi izlediğiniz için tabii ki teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Böyle destek vermeyi lütfen.
Loya'yı isteyenler varsa yorumlara...
Loya kim bu arada? Loya kim?
Köpeğimiz yok mu baba?
Evet ama arkadaşlar belki bilmiyordur.
Arkadaşlar bilmiyorsanız e, yorumlara yazın kim diye.
Bu arada küçük.
Yorum bilmeyenlere de yazın yani göstermesi abi diye yorumlara yazabilirsiniz.
Evet. Eğer Loya ile video çekmemizi istiyorsanız bize bol bol bu videoda like atarsanız.
Biz de gösteririz. Arkadaşlar bin like gelirse,
bin like mı? Arkın Çınar yüz like gelsin yeter ya.
hayır, bin like gelirse dediğimiz gibi söz vermiştik hatta oyun videolarına başlayacağımızı.
<laughs> Evet. Evet. Yani bin tane abonemiz olursa şu an üç yüzdeyiz aşağı yukarı.
Destek verin
Lütfen bize des-, destek vermeyi unutmayın. Like atın, abone olun rica ediyoruz. Dediğim gibi eğer Loya ile alakalı video çekmemizi istiyorsanız,
veya dışarıda video çekmemizi de istiyorsanız Loya'yla.
evet, o zaman lütfen abone olun ve bol bol like atın.
Hatta Loya'yla bazı e, işte köpek çatışmaları falan izlemenizi istiyorsanız e, mutlaka abone olun o yüzden.
Evet, o zaman ne yapıyoruz? Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar destekleriniz için.
Bay bay.
Bay bay.